Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü 4B Sözleşmeli Personel Alım ilanı yayımladı. 2022 yılı KPSS puan sıralaması esas alınacak arkadaşlar. Birçok alanda personel alımı olacak. Peki hangi branşlarda var? Bir bakalım. Büro personeli alımı var. Ön lisans mezunu, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı. Yine büro personeli alımı var. Muhasebe ve finans yönetimi ön lisans mezunu şartı aranıyor. Mühendis alımı var arkadaşlar. Elektrik elektronik mühendisliği, biyolog alımı var. Lisans biyoloji mezunu. Diyetisyen alımı var. Beslenme ve diyetetik lisans mezunu. Hemşire alımı var. Lisans mezunu ve hemşire alımı yine ortaöğretim mezunu. Sağlık teknikeri alımları var. Ağız ve diş sağlığı, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, tıbbi görüntüleme teknikeri, ameliyathane hizmetleri, anestezi, ilk ve acil yardım, diyaliz, elektronörofizyoloji bölümlerinden alımlar olacak. Koruma ve güvenlik görevlisi alımları var. Aşağıya doğru iniyoruz. Destek personeli alımları da mevcut. Detaylı bir ilan diyebiliriz. Ben bu ilanın linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da tekrar kontrol edebilirsiniz. Genel şartlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması lazım. 2022 KPSS puanıyla alınmıyor olacak. Erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış olması gerekiyor. Başvurular nasıl yapacak? Başvurularınızı E-Devlet şifresiyle kariyer kapısı üzerinden yapabilirsiniz. Bugün itibariyle resmi gazetede yayımlandı ilan ve 15 gün içerisinde de dediğim gibi kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.